Mustafa Bey'e bu farklı yaklaşımından dolayı teşekkür ediyoruz. Şimdi konuşmasını yapmak üzere Jeofizik Mühendisleri Odası İstanbul Şube Başkanımız Profesör Doktor Ali Osman Öncel'i kürsüye davet ediyoruz.
Ee, pek değerli e, MÜSİAD Enerji Kurulu Başkanım, değerli profesörler, değerli M M G Grup e, Kurumu Başkanı ve değerli profesör ve öğretim üyeleri, değerli meslektaşlarım, hepinize çok teşekkür ediyorum. Gerçekten böyle bir günde bu kadar e, kalabalık, bu kadar heyecanlı bir topluluk önünde özellikle Ramazan ayında konuşabilme fırsatını bana veren, organizasyonu yürüten ve emeği geçen tüm arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Özellikle Jeofizik Mühendisleri Odası İstanbul Şube olarak çalışmalarımıza devam ediyoruz. Organize etmiş olduğumuz bu çalışmalar sizlerin katılımlarıyla, sizlerin ee, daha fazlasını isteriz e, şeklindeki talepleri sürdükçe devam edecek. Bizler de bu taleplere uygun olarak daha nitelikli çalışmalar yapmaya çalışacağız. Geçen sene Ağustos ayı oldukça aktif ve yoğun bir aydı. on altı Ağustos'ta ilk defa Halk Konferansı'nı Fatih Belediyesi ile yapmıştık. on yedi Ağustos'ta ilk defa Akademik Konferansı İstanbul Üniversitesi ile yapmıştık. Çünkü o seçilmiş olduğumuz ilk yılın Ağustos'uydu. Ama biz durmadık. Gene bu yılın Ağustos'unda da on altı Ağustos'ta İstanbul Valiliği ile kentsel risk yönetimi sertifika programını yapıyoruz. on yedi Ağustos'ta da Kuzey Anadolu Fay Zonu izinde arkadaşlarımızı, meslektaşlarımızı, bürokratlarımızı yürümeye çağırıyoruz ve onlarla birlikte bir fay zonunda bizi her zaman üreteceği ve depolamış olduğu enerjiyle bizi her zaman risk altında, zarar altında bırakacak o gerçekle yüzleştirmeyi hedefliyoruz. Evet arkadaşlar, izindeyiz ama durmuyoruz, yazın da çalışıyoruz. Sizlerin katılmasını istiyoruz. Özellikle büyük hocalarımızı da unutmadık. Onları da Eylül, dört Eylül'de özellikle hepimizin hocası olan Ömer Alptekin Jeofizik Çalıştayı'nı çok değerli TÜBİTAK Yer Bilimleri Başkanı Süleyman e, hocamızla, Nalbant hocamızla beraber yapıyoruz. Gerçekten Ağustos ayında üç tane önemli etkinliği sığdırabildik. Geçen Ağustos ayında sığdırabildiğimiz gibi. Önemli olan bu etkinliklere sizlerin katılması, nitelik olarak, düşünce olarak, potansiyel olarak ülkemizin yarınlarında damga vuracak bir e, e, düzeye çıkma noktasında birbirimizle yarışmamız. Bizler proje hazırlama noktasında yarış halindeyiz.
Belki biraz hızımıza düşmüş olabilir, belki bir proje hazırlama takımı oluşmamış olabilir ama bu projeler sürüyor ve devam ediyor. İşte en önemli projelerden bir tanesi de İstanbul Üniversitesi'nde jeofizik mühendisleri için bir iftar vermekti. İstanbul Üniversitesi tarihinde bu kadar jeofizik mühendisinin katılımıyla yapılmış bir iftar yoktur arkadaşlar. Biliyorsunuz ki İstanbul Üniversitesi jeofizik mühendisliğinin Türkiye'de kurulmuş olduğu ilk yerdir. Ve İstanbul Üniversitesi bünyesinde ve Türkiye bünyesinde jeofizik mühendisliğinin yaşı yarım asrı geçmiştir. Yarım asırdan sonra İstanbul Üniversitesi'nin kapıları siz jeofizik mühendislerine açılmıştır. Açılırken üniversite rektöründen izin alınarak, onur alınarak jeofizik mühendisleri artık İstanbul Üniversitesi çatısında, çatısı altında bir iftar yapacak potansiyelde, kalitede ve istektedir mesajını vererek bu organizasyon yapılmıştır. İnşallah daha nice organizasyonları hep beraber yapabilme umuduyla daha büyük alanlarda, farklı üniversitelerde, farklı üniversitelerin sosyal tesislerinde buluşabilme umuduyla inşallah bu birlikteliğimiz, beraberliğimiz devam eder. Yapmış olduğumuz en büyük açılımlardan bir tanesi üniversite açılımlarıdır. Biliyorsunuz ALES şartı tezsiz yüksek lisans programları için kaldırılmıştır. Şu anda sizler bir senelik tezsiz yüksek lisans programına rahatlıkla girebilirsiniz. Jeofizik mühendisi lisans diplomanızın üstüne bir uzmanlık alanında, bir uzmanlık sahasında bir diploma daha ekleyebilirsiniz. Biliyorsunuz Amerika'daki büyük şirketlerde çalışanların yüzde altmış beşinde doktora, yüzde otuz beşinde, yüzde otuzunda yüksek lisans bulunmaktadır arkadaşlar. Bugün yüksek lisans ve doktora yapmadan büyük şirketlerde büyük paralar alarak çalışmanın imkanı dünyada olmadığı gibi bugün dünya ülkeleri olma noktasında hızla yürüyen bir Türkiye'nin geleceğinde de yeri olmayacaklardır. Yeri olmayacaktır. O nedenle ben değerli arkadaşlarımı yerin otuz metrelik kısmına sıkışmamalarını, yerin çekirdeğine kadar, uzaya, arsa, Mars'a kadar enerji amaçlı kaynak arama mühendisliği olan jeofizik mühendisliğinin üstüne mühendislik yönetimi gibi, iş sağlığı ve güvenliği gibi ve diğer e, kentsel yönetim ve planlama gibi konularda hızla uzmanlık alarak ülkemizin yarınlarında yaklaşan yerel yönetim seçimlerinde bir bir aday olarak, yaklaşan genel seçimlerde bir bir milletvekili adayı olmaya hazır durarak hangi partiden olmaları fark etmez, Kendilerini ülke yönetimine hazırlamalarını buradan istiyoruz. Buradan bekliyoruz. Çünkü bizler her ne kadar bürokraside yükselirsek bu meslek hak ettiği duruma, düzeye gelebilir. Tabii ki İstanbul Üniversitesi Şubesi'nde bir yükselme meydana gelmiştir. Rahmetli Nezih Canıtez'den sonra ikinci akademik profesör kimlikli bir şube başkanı olmanın birikimiyle bu işleri yaptık. Birikimsiz iş yapmanın imkanı ve ihtimali yoktur. Ama biz diyoruz ki topyekun yükselelim arkadaşlar. Arkamızda bizden sonra hızla koşacak. Biz durunca durma, daha fazlasını yapmamız diye bağıracak bir nesil, bir kaliteli, uzmanlaşmış bir meslektaş nesli gelmesi bizim en büyük arzumuz. Ben sözümü fazla uzatmak istemiyorum. Gerçekten önemli bir akşam. Zaten bu görüntü ve bu birliktelik ülkemizin yarınları için bizleri her zaman olduğundan daha çok ümidimizi yükseltiyor. Arkadaşlar şunu kesinlikle söyleyin. Bir defa sosyal medya dedim ki jeofizik mühendisliğini seçenler asla pişman olmayacaklardır. Dediler ki biz yandık, başkası yanmasın. Arkadaşlar jeofizik mühendisliğini öğrendiniz mi? Jeofizik mühendisliği uygulayabiliyor musunuz? Bulunmuş olduğunuz kurumlarda, sektörde dünya standartlarında bir mühendislik yapabiliyor musunuz da sizler pişman oldunuz, sizler yandınız. Bizim amacımız dünya standartı bir mühendislik yapılması, dünya standartları bir eğitim verilmesi noktasında hidrojeofizik konusunda yetişmiş hocamız var. Bunu görmeyen bir genel merkez Ankara var. İşte biz görüyoruz, bu potansiyel ortaya çıkması lazım. Sizler yeraltı su aramacılığında imza atamıyorsanız, tabii ki yeraltı su araması konusunda uzmanlaşmış değerlerinizi dışlayarak, onlar bizden değilse biz onlara kurs vermeyiz, biz onların hocalığını tanımayız gibi bir yaklaşımla, bir e, dar bakış açısıyla sizler çalışırsanız tabii ki mesleğinizin bulunmuş olduğu pozisyondaki daralma hiçbir zaman değişmeyecektir. Aynı darlıkta kalacaksınız. O bakımdan bizler özellikle İstanbul Şube olarak, İstanbul Şube biliyorsunuz Türkiye'de jeofizik mühendisliği eğitimi veren İstanbul Üniversitesi ve İstanbul Teknik Üniversitesi'nin olmuş olduğu on beş milyonluk bir kentte bulunmaktadır. İstanbul'daki jeofizik eğitimi veren üniversitelerden hocalar bugün meslektaşlarımıza eğitim vermek için daha fazla koşmak arzusundalar. Ama bu arzuyu ortaya çıkarmak bizlerin işi. O bakımdan Türkiye'de İstanbul birikimini Türkiye yayma noktasında biz de işbirliği yapacak bir genel merkez yapısı maalesef yoktu. Bu yokluğu bahane etmedik. Sertifika programıyla bu açıkları kapamaya çalışıyoruz ve inşallah dünya standartında bir genel merkez yönetimi de olursa Avrupa ve Amerika standartında ülkemizdeki meslek standartları yükselecektir. Hepinize ben çok teşekkür ediyorum. Katılımınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Bu organizasyona katkı veren ve bizleri burada toplayan tüm e, emek veren arkadaşlarıma çok çok şükranlarımı sunuyorum. Selamlarıma, saygılarımı. Sağ olun.
Başkanımıza bu değerli açıklamalarından dolayı ve şubemize yaptığı değerli çalışmalardan dolayı hem şubemize hem başkanımıza teşekkür ediyorum. Şimdi öncelikle arkadaşlar bir duyuru yapmak istiyorum. Bugüne dair bir hatıra defteri oluşturmak istiyoruz. Masalarınıza gelecek, masalarınıza gelecek kağıtları, kağıtlarınıza yazarsanız onları birleştirip bir hatıra defteri yapıp bugünün, bugün anısına kalıcı bir eser oluşturup bırakmış olacak. Şimdi bütün yaptığımız çalışmalarda şimdi yaptığımız bütün çalışmalarda e, desteklerini esirgemeyen Mimar Mühendisler Grubu'nun değerli başkanını selamlama konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Evet. Sayın Başkanım, değerli hocalarım, hepinize hayırlı geceler diliyor, Ramazan'ınızı tebrik ediyorum. Bu güzel Ramazan akşamında, bu iftarda bizleri buluşturan Jeofizikte Değişim Platformu Başkanımıza teşekkür ediyorum. Evet, bizler tabii e, şehrin yoğunluğu arasında insanlar pek bir araya gelemiyorlar. Bir vesileyle bir araya geldiklerinde konuşmacıları dinlemekten ziyade kendileri sohbet etmeyi tercih ediyorlar. Onun için ben de çok fazla e, sözü uzatmadan şunu ifade etmek istiyorum ki biz Mimar ve Mühendisler Grubu olarak bu meslek örgütlerini tamamen sivil ayağını oluşturuyoruz. Odalar bildiğiniz gibi kamu yararına çalışan kurumlar olmaları hasebiyle bir tüzel kişiliğe de sahipler. Biz Mimar ve Mühendisler Grubu olarak tabii odaların alternatifi değil, tamamlayıcısı. Beraber çalışma yapan bir grup olarak e, Jeofizik Odası İstanbul Şubesi'yle de ortak çalışmalar yürütüyoruz. Ben kendim inşaat mühendisiyim. İnşaat Mühendisi Odası seçimleriyle ilgili olarak çalışmalar yürüttüğümüzde önümüzde Jeofizik Odası gibi bir örneğin olması bizi bundan sonraki çalışmalarda da hem teşvik edecek hem motive edecektir. Çünkü e, Ali Osman, Ali Osman Öncel hocamız sağ olsun hem M M G'de bizim üniversite projelerden sorumlu yönetim kurulu üyemiz. O da bizim için ayrıca bir şans. E, kendi çalışmaları da bizim e, odayla ilgili propaganda dönemimizde de bizi destekler mahiyette, motive edici mahiyette olacaktır. E, gerçekten sivil toplum kuruluşları ve odalar önemli. Katılımı sağlayamıyoruz. Katılımlar yüzde on beşten yüzde yirmi beş arasında gelişiyor. Aşağı yukarı Jeofizik Odası'nda yüzde yirmi beş katılım olmuş. İnşaat Mühendisleri Odası seçimlerine yüzde yirmi civarında katılım oluyor. yüzde elli oy alınca temsiller yüzde onlar yüzde on beş mertebesinde bir temsilen gerçekten bizi temsil etmeyen insanlar Mustafa Bey'in de bahsettiği gibi hiç hak etmediğimiz şekilde odamızı bir yerlere taşıyorlar. Bu noktada e, tüm çalışmalarda hepinizin katkısı ve katılımı önemli. Jeofizik mühendisi olduğunuz gibi e, mümkün muhtemelen diğer branşlarda da Mühendislik branşlarında arkadaşlarınız vardır, meslektaşlarınız vardır, çalışma arkadaşlarınız vardır. Onları da oda seçimlerindeki çalışmalar için lütfen teşvik ediniz, katılmalarını, oy kullanmalarını sağlayınız. Örnek olarak da Jeofizik Odası'nın çalışmasını örnek olarak gösterebilirsiniz. Bu vesileyle bir kez daha bize teşekkür ediyorum. Bayramınızı kutluyorum. Hayırlı geceler diliyorum. Sağ olun.
Değerli Başkanımız Murat Özden'e yaptığı açıklamadan dolayı teşekkür ediyorum. Şimdi kürsüye TÜBİTAK e, M A V Yer ve Deniz Araştırmaları Birimi Başkanı Süleyman Nalbant hocamızı çağırıyoruz.
Değerli başkanım, hocalarım, kıymetli misafirler. Ee, bu yaz akşamı böyle güzel bir e, yemekte bizi buluşturan bütün arkadaşlara, kurum ve kuruluşlara teşekkür etmek istiyorum. Ee, ayrıca Jeofizik Mühendisleri Odası İstanbul Şubesi'ni faaliyetlerinden dolayı tebrik ediyoruz. Kendilerini takdirle faaliyetlerini izlemeye çalışıyoruz. Ee, küçük bir istatistik vermek gerekirse hakikaten kendilerinin bir yılda yaptığı faaliyetler bir önceki dönemin on yılda yaptığı faaliyetlerden daha fazla. Bu açık bir e, bilimsel gösterge. E, biz de tabii e, bu e, odanın mensupları olarak e, elimizden geldiğince TÜBİTAK olarak her şekilde e, odamızın faaliyetlerini desteklemeye çalışıyoruz. E, teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.
Süleyman hocamıza Süleyman hocamıza değerli konuşması için Süleyman hocamıza yaptığı değerli konuşmadan dolayı teşekkür ediyorum. Süleyman hocamıza yaptığı değerli konuşmadan dolayı teşekkür ediyorum. Şimdi kürsüye duayen hocalarımızdan e, Profesör Doktor Ömer Alptekin'i çağırıyorum.
Çok sevgili meslektaşlarım, sevgili dostlar, Allah'a bu güzel günde bizleri bir araya getirdiği için hamd ediyorum ve inşallah tekrarını diliyorum ve küçük bir cümleyle mesleğimizdeki beklentilerimizin çok e, zor günlerden çok güzel günlere ulaştığını söylemek istiyorum ve geleceğin çok daha umutlarla dolu olduğunu söylemek istiyorum ve buna vesile olan, gayret gösteren, çalışan arkadaşlarımıza, yöneticilere de çok çok teşekkür ediyorum. Hepinize saygıyla, saygıyla selamlıyorum.
Ömer hocamıza teşekkür ediyor. Yine e, değerli duayen hocalarımızdan biri olan Profesör Doktor Metin Irkışık hocamızı kürsüye davet ediyorum.
Evet, değerli başkanlar ve değerli öğrenciler, yoklama yapacağım, haberiniz olsun. Sigara içenler duyuyor mu beni? Evet, gerçekten güzel bir e, hoparlör sistemine ilaveten benim sesimde de bir problem var. Özür dilerim. E, güzel bir akşam yaşıyoruz. Birçok açıdan güzel, e, mübarek bir iftar akşamı. Ramazan'ın bayramı yaklaşıyor. Onu hazırlıkları içindeyiz. Ama daha güzeli meslektaşlarımızı mesleğine sahip çıkmış olarak görmek bizleri çok daha mutlu ediyor. Ee, kısa bir süre bulunduğum Kanada'da bir bankanın sloganı vardı. Müşterilerine reklam yaparken, kredi açarken, eğer siz başarılıysanız biz başarılıyız derlerdi. Aynı sloganı ben kendim için benimsemiş durumdayım. Mesleğine sahip çıkma açısından, uygulamalar açısından, türlü bürokratik problemlere rağmen hala jeofizikte başarılıysak ne mutlu bizim sizlere verdiğimiz eğitim gayretine.
Ben fazla sizleri meşgul etmek istemem. Hocalarımın ve diğer konuşmacıların belirttiği hususlara katılıyorum. Gerçekten bir arada olup mesleğimize sahip çıkalım. Bir de e, hep idari arkadaşlara hep uyardım. Bürokrasiyi biraz takip etmek gerekiyor. Ankara'yı biraz takip etmek gerekiyor. Çok hızlı yönetmelik, genelge, kanun değişimlerinin olduğu bir dönemdeyiz. Bu kentsel dönüşüm olabiliyor, jeotermal enerji olabiliyor, enerjiyle ilgili diğer projeler, ulaşımla ilgili diğer projeler. Genelgelerin içinde mesleğimizin yerini korumak için hem bireysel hem örgütlenmiş olarak mücadele etmeye devam etmeliyiz. Sizlerin tekrar bu güzel gecenizi, yaklaşan bayramını kutlar, hepinize sağlık, afiyet dilerim Allah'tan.
Değerli hocama yaptığı katkılardan dolayı teşekkür ediyoruz. Şimdi aramızda bulunan değerli hocalarımızdan Murat Özer hocamıza kürsüye davet ediyoruz.
Evet, cümleten hayırlı akşamlar. Ben, ben böyle bir başkan görmedim. Duydunuz mu bilmiyorum. Böyle bir başkan görmedim. Ee, böyle gürültücü bir oda da görmedim aslında. Onu da söyleyeyim. Başkan görmedim çünkü gerçekten Ali Osman'ı hocamızı yıllardır tanıyorum. Hocaları Ömer hocamı ve e, Metin hocamı da yıllardır tanıyorum. Hem onları burada görmüş olmaktan çok büyük mutluluk duyuyorum. Hem de <clears throat> kendi yetiştirdikleri öğrencinin böyle güzide bir odanın başkanı olması ve iftar vermesi İstanbul Üniversitesi'nde hepsi güzellikler birbiri içerisinde. Dolayısıyla ben de böyle bir güzelliğe ufak bir katkı yapmak istiyorum. Eğer sessiz olursanız size güzel bir şarkı söyleyeyim de veda şarkısı olsun diyorum. Hep beraber elbet bir gün buluşacağız. Bu böyle yarım kalmayacak diyorum. Elbet bir gün buluşacağız. Bu böyle yarım kalmayacak. Hep beraber. Elbet bir gün buluşacağız. Bu böyle yarım kalmayacak.
Benim içimde yanar ateş var. Sevdiğim ne zaman kavuşacağız? Benim içimde yanar ateş var. Sevdiğim ne zaman buluşacağız? Sayın Başkan, ne, ne, ne zaman buluşacağız? Teşekkürler.
Değerli hocamıza yaptığı konuşmadan ve keyifli eserinden dolayı teşekkür ediyoruz. E, bugünkü konuşmalarımız sizin de sıkıldığınızı e, görerekten burada fazla uzatmadan kesmek istiyoruz. Bizleri, bizleri yalnız bırakmayarak gelen tüm meslektaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık. Hayırlı akşamlar.